Outlook'unuzda bulunan kişilerden bir kısmı iş arkadaşlarınız olabilir, bir projede çalıştığınız insanlar olabilir veya ailenizden kişiler olabilir. Böyle durumlarda gruplar oluşturup bu kişileri grupların içine atabiliyorsunuz ve daha kolay ulaşabiliyorsunuz. Grup oluşturmak için de hemen giriş sekmesinde yukarıda yeni kişi grubu var. Buna tıkladığımızda karşımıza adsız kişi grubu diyalog penceresi geliyor. Burada ilk önce üyeler, notlar kısımlarını görüyorsunuz. Üye daha şu an kimseye eklemedik. Notlara geliyoruz. Burada bir not ekleyebilirsiniz bu grupla ilgili. Diyoruz ki bu gruptaki kişiler örneğin iş arkadaşlarımdır dedikten sonra üyeler kısmına geliyoruz. Burada şimdi buraya üye eklememiz gerekiyor. Üye eklemek için de yandaki üye ekle butonunu görüyorsunuz. Tıkladığımızda üç tane seçenek var. İlk olarak Outlook'tan kişilerden, İkinci olarak adres defterinden, üçüncü olarak da yeni e-posta kişisi, yani elle e-posta ekleyerek giriş yapabiliyorsunuz. İlk olarak Outlook'taki kişilerden diyelim. Tıklayalım. Burada adres defteri çıkıyor karşımıza. Sizin kişilerinizi buraya liste halinde dökümlüyor. Buradan çift tıklatarak eklemek istediklerinizi seçiyorsunuz. Ve daha sonra tamam dediğinizde kişileriniz eklenmiş oluyor. Notlara geliyorum, üyelere geliyorum. Notların kaybolmadığını görüyorsunuz bu şekilde kaydedilmiş oluyor. Buradan sonra kaydet ve kapat diyerek bize bir uyarı veriyor burada. Buraya grubun ismini yazmamız gerekiyor. Yine iş arkadaşları diyoruz. Ve daha sonra kaydet ve kapat diyoruz. Şimdi burada i'ye geldiğimizde iş arkadaşlarının olduğunu görüyoruz. Bu grupları daha çok Outlook'unuzda çok fazla kişi varsa bu grupları oluşturabiliyorsunuz. Yine farklı bir grup daha oluşturalım. Yeni kişi grubu diyorum. Burada notlara diyorum ki bu gruptaki kişiler aile diyorum. Üyelere geliyorum ve buradan üye ekle diyorum. Adres defterinden de diyebilirim. Outlook'taki kişilerden de diyebilirim. Tekrar tıklıyorum. Görüyorsunuz burada grubumuzu gösteriyor yine. Bunu tıklıyorum. Çift tıkladığımda tamam dediğimde eklemiş oluyorum. Ve yine gruba bir isim veriyorum. Aile dedim. Kaydet ve kapat diyorum ve iki tane grup oluşturmuş olduk. Aile ve iş arkadaşları. Tekrar içine girdiğimde iş arkadaşlarına gelelim. Örneğin bir kişinin artık grupta kalmasının gerek yoksa gruptan silmek istiyorsanız Buradan üye kaldır kısmı var bakın. Üye kaldıra geliyoruz üstüne tıkladığımızda ve direkt kişiyi gruptan silmiş oluyor. Yine üye ekle deyip örneğin yeni e-posta kişisinden bir üye ekleyelim. Geldiğimizde burada yeni üye ekle butonu çıkıyor karşımıza. Görünen isme örneğin isim soy ismi yazabilirsiniz. E-posta adresini girersiniz. E-posta türünü ya da özel türünü ayarlayıp yine internet biçiminden Outlook en iyi gönderme biçimi belirlesin ya da yalnız düz metin gönder ya da yalnız Outlook, Outlook zengin metin biçimini kullanarak gönderi seçebilirsiniz buradan. Tamam dediğinizde kişilerinizi elle eklemiş olursunuz. Buradan sonra kişilerinize buradan gruptan e-posta gönderebilirsiniz, toplantı ayarlayabilirsiniz ve daha sonra kategorilere ayırabilirsiniz. Yine kırmızı bayrak dediğimiz izle ögesinde bu gruptaki kişilere ekleyebilirsiniz. Yine buradan kaydet ve kapat demeyi unutmuyoruz. Böylelikle Outlook'unuzda kişiler arasında gruplar oluşturabilirsiniz.